Super Bear Adventure'da nadir bir canlı var desem. Evet, öyle bir canlı var. Ama Bardo gibi değil. Hani yürüyen bize saldıran canlılar var ya, işte onun birazcık değiştirilmiş hali. Ve çok nadir çıkıyor. Koca evi bilirsin. Koca evin içinde bazen yerde dolaşan hamam böcekleri çıkabiliyor. Bu hamam böcekleri gerçekten de sinir bozucu. Ama şimdiki konumuz o değil. Bu hamam böcekleri arkadaşlar %1 şansla, oyunun dediğine göre %1 şansla kurabiye taşıyabiliyor. Bu gerçekten nadir. Yani %1 şans dediğimiz 100 tane hamam böceği görürseniz bir tanesi büyük ihtimalle kurabiye taşıyor olacak. Hamam böceklerinin kurabiye taşıdığını ben çok önceden beri biliyordum. Çünkü önceki videoların araştırmasını yaparken onu da öğrenmiştim. Ama nadirliğini bilmiyordum. Ve bu yüzden de çok nadir sanıyordum. Yani %0,1 falan sanıyordum. Ama o kadar da nadir değilmiş yani. %1 yine nadir ama yine nadir işte, ama o kadar da değil. Ben günlerden bir gün sıkılmıştım ve bu hamam böceğini aramaya karar vermiştim. Kurabiye taşıyan hamam böceği bulana kadar arayacaktım yani. Ondan sonra böyle giriyordum, sürekli çıkmıyordu, yeniden başlatıyordum. Giriyordum, yeniden başlatıyordum. Bunu defalarca yapmıştım ve en sonunda bulmuştum. Ve çok nadir sandığım için öyle bir tepki verdim ki birazdan izleteceğim size arkadaşlar onu da. Bu kurabiyeli mi? Oh my gosh! Nasıl? Nasıl? Oha! Oha, bir dur. AGF bir bak. Kurabiyeli lan bu. Oğlum dur bekle, bir fotoğrafını çekeyim. Oğlum nasıl? Oha. Lan öleceğim, öleceğim. Yuh.
Oy tamam, çok iyi. Çok iyi, bayağı uzun sürdü ama. Oğlum çok iyi. Başka kurabiye var mı lan? Bir bakayım, belki şuradakiler de kurabiyedir. Yok. Yok değilmiş, bunlar kurabiye değil. Yes be. İşte böyleydi. Küçük bir hesaplama yaparsak Ayı köyünde, Ayı köyü diyorum ya. Kocaeli'de toplam 5 tane hamam böceği var. Yani her denemede 5 tane baktığınıza göre matematiğime göre 25 denemede muhtemelen bulursunuz. Ama bu kesin değil yani, ortalaması 25. Belki siz bir denemede de bulabilirsiniz. 100 deneme geçse de bulamayan da olabilir yani, o şansa bağlı. Ben neyse ki bulmuşum 27 denemede. 27 denemede bulduğuma göre şanssızmışım. 25 denemede bulsaydım orta şans. 25'ten daha az da bulsaydım şanslı oluyormuşum. Öyle bir şey bak, matematiğim yok ama yine de iyi hesaplama yaptım. İkinci nadir canlımız da Backrooms'taki siyah ayı. Bu ayının nadirliği falan bilinmiyor. Ama yine de çok da nadir değil diye düşünüyorum. Birkaç dakika dolanırsak Backrooms'ta buluruz herhalde. O zaman ben en iyisi aramaya başlayayım. Hadi Backrooms'a gidiyoruz. Şimdi siyah ayı falan var. Ben onu çok hatırlamıyorum ya. Buldum mu? Neyse ki altta süre varmış. O süreden bakarız. Nerede olabilir ki? Bir anda arkama ışınlanacak herhalde. Arkama bakayım. Arkama bakacağım hep. Bekle birazcık uzağa gidelim. Nerede lan bu? Oha! Oha! Oha, bulduk. Kırmızı gözlü lan bu. Az önce bir ses geldi ya. Ben de o ses nereden geliyor dedim. Tamam, çıkınca geliyor herhalde. Az önce bir tane ses vardı ya. Tamam. O seni izliyor yazıyor bir de yanında ya.
Yok oldu ya. Herhalde oyunu durdurmamız lazım yoksa hemen yok oluyor. Baksana gitmiş. Hemen sonra ChatGPT'ye başka nadir canlı var mı diye sordum. ChatGPT de bana dedi ki mor gözlü tavşan filan dedi. O ne demekmiş şimdi hemen ona bakalım. ChatGPT mor gözlü tavşan dedi. Oğlum o ne demek? O ne demek? Şimdi bir bakacağım. Tavşanlar zaten mor gözlü mü? Ona bir bakak ya. Niye öyle bir şey dedin ki ChatGPT? Şimdi arkadaşlar tavşanların olduğu yere gideceğiz. Ama giderken hemen bir like at ya. Bir abone ol, onları yap ya. Onlar benim için çok önemli. Bedava. Ama benim çok işime yarıyor. O yüzden yaparsanız Allah razı olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakak. Oğlum bu mor gözlü mü öldü lan? Oğlum mor gözlüymüş bu zaten. Bence tavşanın mor gözü falan yok ya. Hep böyle. ChatGPT salladı. Abi sen de bir git ya. Arkadaşlar sonradan ChatGPT'ye sordum. Mor gözlü tavşan ne, mal mısın diye sordum. O da onun demek istediği şey farklıymış arkadaşlar. O şunu kastetmiş. Mor gözlü tavşan yani normal tavşan diyelim biz direkt. Mor göz demeye gerek yok. İşte tavşanlar en nadir çıkanmış. Onu demek istemiş. Arılar da en yaygın çıkan. Oyunda hani normal savaştığımız moblar var ya. Onlardan en az çıkanı tavşanmış. Öyle diyor yani kendisi. Herhalde öyledir. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Zaten daha 2-3 tane uzun video var bende. Shortsları zaten her gün atıyorum da uzun videoyu da bayağı bir çektim. Onları da yakında atarım ama okul şeyleri falan bazen atamıyorum. Neyse işte arkadaşlar görüşürüz, bay bay.